Hoş geldiniz. Ben Ejder YouTube. Bugün sizlerle birlikte güzel Hayabusa oynanış göreceğiz. Ve tabii ki ben tarafımdan Global Hayabusa bin dokuz yüz. Evet arkadaşlar, bin dokuz yüze kadar güzel bir şekilde yükseldik. Ama şu anda üç biniz çünkü her zaman bildiğiniz gibi yani bir oyuncu geçiyor bizi, bir oyuncu düşürüyor bizi. Çok değişik şeyler var abi. Ama biz hedefimiz bin beş yüz. Evet, bin beş yüze kadar çıkacağız. Bu yüzden yavaş yavaş küçük küçük adımlarla da olsa emin adımlarla ilerliyoruz bu konuda. Ve dostlar, evet sevgili Ejder halkı, sizlere çok güzel bir haberim var. Bildiğiniz gibi Hayabusa öğretici bir, iki ama üç gelemedi. Bunun nedeni özel bir içerik olabildiği halde. Bakın bir, iki seri halinde özel bir içerik sizler için ürettik. Ama neden gelemedi? Burada ben çok güzel ilk kanı alıyorum. Burada tamamen ejder hislerime güveniyorum ve oradan ilk kanı alıp çıkıyorum. Her neyse, konumuza devam edelim. bir, iki dedik, üç gelemedi. Neden? Uzun zaman oldu. Neden gelemedi? Hemen açıklayayım. Daha önce açıkladım ama her an herkes her videomuzu izleyemiyor tabii ki. Tekrar açıklayacağım arkadaşlar. Özel olarak Mobile Legends Türkiye YouTube kanalında paylaşılmak üzere hazırlanan bu video, evet, bizi kendi kanalımıza paylaşmayacağız. Onlar kocaman dev devasa bir kanal içinde paylaşacaklar. Hayabusa Öğretici üç ama nasıl? Her şey var abi. Yani bir, ikiyi de kattım. üçü de ekstradan bilgiler, güzel kombolar falan filan. Mükemmel bir video. İstedikleri gibi hazırlamak için elimizden geleni yaptım. Öyle diyeyim sizlere. Ben hazırladım ilk başta, dedi bunları da ekle. Yok şunu çıkar, yok bunu çıkar. Birlikte güzel bir şekilde konuştuk, planladık ve her şey hazır. Şimdi oradan hemen yönetime gönderilecek. Yönetim onay verirse hemen güzel bir şekilde herkes görecektir. Mobile Legends severler hepsi görecektir. Ejder YouTube'dan güzel bir Hayabusa öğretici diye ve sosyal medyalardan destek sağlanacaktır. Yani güzel olacaktır. Sizler Hayabusa daha çok güzel öğreneceksiniz. Yani diğer arkadaşlarımız öğrenecek, halkımızdan olmayanlar, takipçimiz olmayanlar, bunlar da Hayabusa'yı öğrenecek, görecek, sevecekler. Gerçekten çok hoşuma gidecektir. Ve şöyle bir bakalım oyunda neler oluyor. Direkt bir sıfır sıfır gidiyorum. Güzel bir şekilde ilk kanı almışım takımda. Her yerden zorluyorum tabii ki, bana mısın demiyorum abi. Şuraya bak, of çoğumuz abi. Burası çok güzel bir şey. Burada emoji atıyorum. Neden kilim bende kalacağını biliyorum. Çünkü takımı gerçekten ben seçtim. Dedim dostlar, dedim bakın video çekeceğim. Sizinle birlikte girmem lazım. Dedim abi burada çoğu aman Allah'ım öyle bir hareket yapıyor ki. Lan dedim çoğu sen aklını gerçekten sokakta mı buldun falan diyordum orada ama adam ölmedi ya. Bir de üstüne geldi, orada kesti. Yani ben ellemesem kesecekti karınaya ama ben tabii ki elledim mecburen, çünkü taşıyıcı olarak bir Hayabusa her zaman görevini en iyi şekilde yerine getirmesi lazım. Eğer rakip olarak beni düşürecek bir karakter yoksa takımıma ki salmam abi, bunu açık açık söylüyorum.
Eğer ben onlardan kat ve kat üstünsem acımam, kill alırım. Bu kadar basit. Her neyse dostlar. Şöyle devam edelim bakalım. Her gün her gün video gelecektir, devam edecektir. Siz yeter ki her videomuzun sonuna kadar izlemeye devam edin. Evet, şöyle bir kaplumbağa alma çabasındayız da abi adam geliyor ama ben tabii ki fırsat vermeyeceğim. Ardına bir de seni kesmem yok mu lan? Hadi gaza geldim, gel bakayım dostum. Of, kalabalıksınız ama senin canı az ya, ben affetmem. Affeder miyim? Ejder affet. Dur bakayım, affettim lan. Abi o canla da kaçmazsın. Bir de üstüne üst beni öldürüyordun ha. Ya kardeşim işte böyle takipçim gelir ve takipçimle girdim. Bir tanesi hem de bizim Ejder ekibimizde olan bir arkadaşımız. Çok güzel tank oynadığı için daha önceki videomuzda gördük onu, dedik gel dedik, geldi sağ olsun. Sky. Yani bu önceki video derken muhtemelen bir iki ay olmuştur. En son o zaman kendisiyle video çektik. Şimdi de kısmet oldu, yine geldi kendileri. Teşekkür ederiz. Güzel bir şekilde onun tanklık becerisiyle ve benim de ani girişlerimle rakibin kulesini ala ala takım sayesinde oyunu bitirmek için emin el, yani emin ellerde oyunu kazanmaya çalışıyoruz. Şu lafı söylerken ben nedense dilim sürüşü emin ellerde, emin ellerde. Bazen diyorum elim ellerde. <laughs> Hanım eller falan geliyor hemen aklıma. Dostlar sabah sabah gerçekten çok enerjim var. Yani şöyle saat yedi öyle diyeyim sizlere. Ve birazdan oyuna gireceğim. Vallahi ya. Şu an şarj doksan altı, üf bir üç dört saat Hayabusa nasıl akar? Hem de video da çekerim. Evet, çok güzel olur. <laughs> Lord'un aklı karışıyor burada. Ben tabii ki bir bakıyorum. Ben onu keserdim, bir baktım arkasında öncü birlik var. Dedim bunlar sıkıntı olur. Yukarıda da baksana. Ama bizim Tigreal affetmez. Hemen geldi güm diye turnayı gözünden vurdu. Geldik hadi alalım dedik ve bende kaldı, güzel oldu. Ama burada sen yanlış yere geldin be kardeşim. Tankın olduğu yerde senin ölüm fermanın imzalanmış demektir be Karina. Yapma be kardeşim, canım kardeşim. Gel buraya, ultiyle seni keserim ve milyonları da çıkartırım ve ardından da yol açarım yani kendime. Bu kadar basit. Ya kolaylıkla ya zorlukla. Abi böyle konuşunca da sanki başkanmışım gibi, böyle partim varmış gibi geldi. Ey millet, ejder halkı bana oy verin, ben sizleri rahat yaşatayım. <laughs> Her neyse abi, enerji bu kadar çok fazla. Umarım size de fazla gelmiyordur ha.
Evet, evet, evet. Şimdi burada bir sıkıştım ben. Kaçabileceğim mi diye bakıyorum. Ulti tek çareydi. Hiç bekletemezdim. Kafama stun yediğim an ölürdüm ve doğru kararmış. Tekrar gelmem güzel oldu. Neden? Üzerime atlamaları çok büyük bir hataydı. Neden? Bizde Zesk var. Sağ olsun kardeşimiz Zesk main'di ve dedim abicim dedim Zesk alır mısın dedim. Rica ettim ve kendileri hemen aldılar. iki üç eldir böyle böyle aldılar. Sonra bu videodan sonra yine girdik onlarla. Ve kaybetmemize rağmen evet iki maç kaybettik. Bir tanesinde Hayabusa, bir tanesinde Khaled. Fakat sonuç nedir? Eğlendik. Yani her şeyden önemli olan eğlenmektir abi. İlk önce bizim için eğlenmek gelir. Beni bilirsiniz, ben yüzde yüz orijinal YouTuber olarak diğer YouTuber'lardan bakın hepsinden tek farkım şudur. Ejder farkımız budur çünkü. Eğlendiğim sürece kaybettiğim bir maç da olsa kanala yüklerim. Fit dediğim yani bilerek öldüğüm bir maç da olsa kanala yüklerim. Trollediğim bir maç da olsa kanala yüklerim. Siz yeter ki doğal görün beni, yani bu çok önemli. Ben doğal bir YouTuber'ım arkadaşlar. Eğlenemediğim bir video varsa orada on beş yüz kill alsam da eğlenemediğim halde yani atmam abi. Bunu açık açık da söylerim zaten size. Bir tane vardı, on yedi kill aldığım vardı. Eğlenemedim abi. Önüme gelene tek atıyorum. Önüme gelene tek atıyorum. Hayabusa'yı çocuk oyuncağına çevirmişlerdi orada. Yani adam ne savunuyor ne kule altında e, bekliyor. Adam dışarıda beni bekliyor. Gel abi beni öldür diye. Ben de geliyorum tak indiriyorum. Tak indiriyorum. Sanki vitese arabayla böyle vites değiştirir gibi adamları öldürüyorum. O yüzden öyle bir video vardı elimde, atmadım. Hop uf abi burada ne güzel tek atıyordum ama olmadı. Neyse ki bizim takım gerçekten mükemmelsiniz ya. Abi şu Zesk'e bak. Abi eli her yere uzanıyor. Her yere uzanıyor böyle, çok güzel bir şey ya. Zesk oyna diyorsanız tabii ki Ejder farkıyla Zesk de oynarız be. Siz isteyin canlar. Ya burada korkak rakip, tamam mı? Gelmedi. Ama yani burada karnıyı alamadım ya. O içimde kaldı. Pençeyi de attım. Vuruştu vurdum. Hiçbir şeyi kaçırmadım. Ama muhtemelen Angel orada can bastı ya. Ah, enerji çok fazla. Çok fazla. Bu enerjiyi nasıl atacağım ben? Daha güzel konuşacağım. Hızlı hızlı konuşacağım. Rapçi gibi konuşacağım. Ejder gibi. Evet, kule altında rakip güzel bir şekilde spiker gibi konuşalım ya. Biz önceden spiker gibi konuşurduk. Neden şimdi konuşmuyoruz o zaman? Evet, Ejder'in takımı şu an çok önde. Galibiyeti çok yakın ve Lord geliyor ama ufak Lord. <laughs> Ejder orada bir yokladı. Dedi nerede bu adamlar falan filan ama baksana hiçbir yerde yoklar. Hatta geldi kule altına girdi, iki tane yedi. Rakip gelsin yeter ki dedi. Ama hiçbir yerde gözükmüyor rakip. Tamamen sonuna kadar direneceğiz diyor. Ama Ejder sabırsız. Her yerden görüş alma niyetinde. Her an her yerden aktiflik sağlayabilecek bir şekilde canı tabii ki biraz azaldı infazlık olduğu halde orada çok riskli bir hamle yaptı. Lakin geri çekildi tam vaktinde ve mavi almasıyla birlikte oyunu bitirebileceğini mi sanıyor acaba? Ardından takımı öndeyken o neden arka planda? Tank güzel bir şekilde tuttu. Ejder fırsatını yakaladı ve güzel bir şekilde ulti de attı. Herkesin canını indirdi. Orada rakibi güzel bir şekilde geriye püskürttü. Ardından güzel bir şekilde tekrar ormana dönüyor. Ejder'in niyeti nedir? Ne yapmakta? Tekrar ormana dönüyor. Çok değişik bir taktikle. Aman Allah'ım, neler görüyoruz Ejder'den. Aman Allah'ım, bu kendine özgü özel bir taktik mi? Bunu yapabileni daha önce hiç görmemiştim ben şayet. Evet, spikeriniz konuşmakta. Şu anda oyun bitmesine çok az kaldı gibi gözüküyor. Çünkü rakip gerçekten savunamıyor bir yere kadar. Fakat Vexanaları geldi. Güzel bir şekilde Hayabusa'yı tuttu. Aman Allah'ım, oralarda ne oluyor? Vay be, küçük Lord dedik, hafife aldık ama gitti Hayabusa'yı kesti ya. Evet, Ejder düştü ve takımı da düşmesi an meselesi. Tek taşıyıcı orada güzel bir şekilde Hayabusa'ydı ama şimdi Joe emin ellerde hızlı bir şekilde kendine güvendi ve güzel bir şekilde ulti attı. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, neler oluyor? Evet, Ejder'den güzel bir tebrik mesajı geliyor mu yoksa? Çuğ sen nasıl bir kralsın dedi kendilerine. Çok heyecanlı bir maç. Aman Allah'ım, ben spikeriniz Ayhan Ateş. Evet, spiker olduğum zaman böyle bu şekilde Ayhan Ateş diye gideceğim. Ama Ejder gibi. <laughs> Dur bakalım. Enerjiyi atıyoruz ya. Az kaldı. Kurtulalım şu enerjiden. Hayabusa birdenbire ormanda. Hızlı bir şekilde Lord'u da alabilecek mi ve aldı. Son vuruş yaparak Lord'u takımına kazandırdı. Ardından güzel bir şekilde mid'den ne yapmakta şu an bu? Kardeşim sen ha, güzel bir şekilde görüş almaktaymışsın. Ejder devam etmekte, görüş alıyor sürekli. Her yerden oyunu nasıl bitirebilirim bir çabasında. Yani yeter artık diyor. Oyun uzarsa kaybedeceğimiz çok belli diyor. Ejder doğru anı bekliyor. Kolluyor ve girdi. Doğru an mı acaba? Evet, doğru anda girdi. Canı az olmasına rağmen ultiyi basarak riske mi attı acaba derken bu güzel bir şekilde onları öne geçirdi. Aman Allah'ım, nedendir bilmiyorum. Burada yakaladı birini daha. Ama neyse ki Zed bunu fırsat bilip hemen bir kişiyi indirdi. Lord da geldiğine göre artık oyunun bitmesi an meselesidir ha?
Kuleye vurmak için çabalayan bir Hayabusa görmekteyiz. Hayabusa geldi, kuleye vurdu ve oradan tam vaktinde kaçarak da kendini kurtardı. Hey sen, buraya kadar izlediğin için gerçekten çok teşekkür ederim ve hele hele ileri atlamasan, ileri sarmadan izlediysen gerçekten beni çok memnun ettiğini bilesin. Dostum gel yorumu yap. Yani aklında fikir, düşünce varsa bunları bizimle paylaş. Ve bu videoyu beğenmeyen kişiysen lütfen beğenen kişi olarak kendini listede yer edin. yedi sıfır dokuzda M V P alan Zesk, tebrik ediyoruz kendisini. Rakipten M V P alan yok. Her neyse, ellerine sağlık diyoruz. Gerçekten herkes ayrı ayrı güzel oynadı. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ben Ejder YouTube. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.